Merhaba değerli zümrelerim. Sunum dosyalarımızda bu yıl yeni bir arayüze geçtik. Bu arayüz sayesinde tek bir dosyadan tüm sınıf düzeylerindeki bütün slaytlara ulaşabileceksiniz. Şimdi bu videoda kısaca dosyayı nasıl indireceksiniz, indirirken bir hatayla karşılaşırsanız ne gibi yollar izlemeniz gerekiyor ve dosyayı indirdikten sonra nasıl kullanacaksınız kısa bir şekilde bundan bahsedeceğim. Size göndermiş olduğum linkten sunum dosyalarını indir linkini tıkladığınızda sizi direkt Drive dosyasına yönlendiriyor. Burada normal koşullarda indir dediğinizde dosya bilgisayarınıza otomatikman inecek. Ancak bazı durumlarda Drive'ın günlük kotası doluyor. Bu durumda da bir hata mesajı alıyorsunuz ve dosyayı indiremiyorsunuz. Bu durumla karşılaştığınızda bunu nasıl çözeceğinizi daha önce çekmiş olduğum bir videoda ben anlatmıştım. Aynı linkin içerisinde aşağıdaki şu videodan bunun çözüm yoluna ulaşabilirsiniz. Şimdi sağlıklı bir şekilde biz buradaki tüm dosyalarımızı indirdiğimizi varsayalım. Şöyle zipli bir dosya geliyor. Eğer bilgisayarınızda bir zip açma, yani sıkıştırılmış klasör açma programı varsa bunu bir klasöre çıkartabilirsiniz. Ya da herhangi bir zip programınız yoksa iki kere tıkladığınızda şuradaki dosyayı buradan alıp masa üstüne ya da herhangi bir yere taşıyabilirsiniz. Buradaki dosyayı flash belleğinize attığınızda tüm sınıflardaki akıllı tahtalarda bunu çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi her sınıfta ayrı ayrı akıllı tahtaları atarsanız eğer kaldığınız yerden de devam etme özelliği eklendiği için direkt otomatikman kaldığınız yerden slaytınıza, sunumunuza devam edebiliyorsunuz. Şimdi burada tüm dosyaları indirdik. Sunum dosyalarını tıkladığımızda şekilde gördüğünüz arayüz karşımıza çıkıyor. Bu arayüzde sınıf seviyelerine göre biz istediğimiz içeriği tıklayarak o konunun slide dosyasına ulaşabiliyoruz. Örnek veriyorum, ben basınç konusunu seçtim. Daha önceden ben bu sunum dosyasını kullanmışım. Bana kaldığım yerden devam etmek istiyor muyum? Bunu soruyor. Hayır deyip başa dönelim. Şimdi şurada sol alt taraftaki ikonla biz bunu tam ekran haline getirebiliyoruz. Bakın burada şuradan bu sunum dosyasının P D F dosyasını indirebiliyorsunuz. Bunu indirip çoğaltarak öğrencilerinize dağıtabilirsiniz. Buradan daha önceki yıllarda çıkmış sorulara ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu tüm örnek sorulara akıllı tahta uygulaması ve video çözümleriyle birlikte ulaşabilirsiniz. Ayrıca aşağıda kazanım ve beceri temelli sorulardan oluşan testlere ulaşabilirsiniz. Şimdi sunumu başlat dediğinizde slaytımız hemen başlıyor. Şöyle hızlıca ilerleyelim. Şimdi slaytımızın içerisinde etkileşimli içeriklerimiz var, örnek sorularımız var. Konuyla ilgili tüm detay ve öğrencinin bilmesi gereken tüm içerikler mevcut. Buradaki konu bitimlerinde etkileşimli etkinliklerimiz var bizim. Bunları tıkladığınızda e, maalesef bunlar internet gerektiriyor. İnternet sitesindeki etkileşimli içeriklere sizi yönlendiriyor. Ayrıca yeni arayüzümüzle birlikte slaytımızın içerisinde çizim araçlarını da ekledik. Fatih kaleme ihtiyaç duymadan slide üzerinde istediğiniz işaretlemeleri yapabilirsiniz. Hemen şunları da kapatayım.
Ayrıca bu slaytların içerisinde bazı animasyonlar var. Bu animasyonları da şekilde gördüğünüz gibi tıklayarak bilgisayarınıza indirip kullanabilirsiniz. Hızlıca anlatmaya çalıştım. Umarım sunum dosyalarımız siz ve öğrencilerimize faydalı olur. İyi akşamlar dilerim.